Hadi babanın bayramını kutlayalım.
Baba bayramı kutlu olsun.
<laughs>
Senin de. Gel sana harçlık vereceğim. Gel. Gel sana harçlık vereceğim gel.
Bak babasına harçlık verecekmiş.
Gel.
<laughs> Hepsini istiyor.
Hepsini vermem. Anneye göster. Bak, bak silahın babana para verdi. Bak. Anneye söyle anne.
Ha, babası.
Gel buradan söyle gel.
Bu da senin bayramını kutluyor.
Hayır kazandım.
Uy.
Bakın.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Senin bayramın mübarek olsun.
Senin de canım.
Bana harçlık yok mu?
Yok. Bütün parayı verdim Ebrar'a. Ebrar'dan alabiliyorsan al.
Ebrar bana vermez.
Valla bütün parayı verdim Ebrar'a.
<laughs> Veriyor bana.
Al.
Tamam anneciğim, onları kumbarana koy, ben sonra alacağım. <laughs> Tamam mı?
Dur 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 dur. Can can can.
Canım kahve yaptım. Bugün bayram kahvesi. Bugünün birinci günü. Getirene kadar biraz köpükleri gitti ama.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamam neyse, ben sehpaları bırakayım. Kahvemizi içelim. Lina'cığım dur anneciğim.
Tamam tamam.
Tatlıları da getirdim. Tatlıları getirdim de. Nereye koyacağım?
Eslem, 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 Eslem.
Çocukla da kahve içmek yani bir işkence gibi bir şey ya.
Bana
Galiba o diş çıkaracak, o durdurmuyor.
E normal değil mi artık beş aylık?
Çünkü sabah sabah biberonda mama yerken dişlerini kaşıyordu.
Yalnız canım senin de yerini aldım ama yapacak bir şey yok.
Ya sen onu yatır, ben başka bir şey istemiyorum.
Tamam, ben bunu yatırayım o zaman.
Sen onu yatır.
bundan. Anneciğim bundan.
Tatlı mı istiyorsun?
Tatlı.
Tamam. Heh.
Yaptık için.
Bekle, bekle.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Evet. <laughs> Senin bayramın nasıl geçiyor canım?
Valla benim bayramım hiç iyi geçmiyor.
Uykulu geçiyor galiba.
Benim uykum geliyor. Ya ki yatacağım.
<laughs> Ama bayramda da yatılır mı ya?
Bayramda yatılır mı? Sabah Esen, Eslem Hanım bizi sabahın yedisinde ayağa dikti. Nasıl yatılmasın?
yedide mi? Gece uyudu mu ki yedide de uyansın?
Gece uyumadı işte, sabah uyudu. Sabah da erken yedide kalktı. Ne yapalım? Mecbur yatacağım.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bayramınız nasıl geçiyor? Ee, yani daha doğrusu şöyle, karantina gölgesinde bir bayram geçirmek de gerçekten e, biraz buruk.
Yani e, gönül isterdi ki böyle insan çıkıp gitsin, gezsin, e, ailesiyle, sevdikleriyle bir araya gelsin ama maalesef ki olmuyor. E, biz de çekirdek aile olarak böyle anne, baba, çocuklar.
Ya şimdi öyle bir durum oldu ki şu anda bu pandemiden dolayı şu an komşu komşuya dahi gidemiyor.
Aynen.
Yani bunun e, öncelikle şu şekil olması, şu şekil insan tedbirini alsa, maskesini taksa, mesafesini korusa herhangi bir sıkıntı olmaz ama e, belirttiğimiz gibi şu an kapanmada bile insan
Bu arada Lina da bana oradan müdahale etmeye çalışacağım.
şu an kapanmada bile insan dediğin gibi komşu komşuya dahi gidemiyor.
<laughs> Ya.
Bırakın ailece görüşmeyi, aileye gitmeyi, komşu komşuya dahi gidemiyor.
Yani arkadaşlar şöyle dibimizde komşularımız var. Ee, ama maalesef gidemiyoruz. Hani korkuyorlar. Onlar da ister istemez korkuyordur. Biz de korkuyoruz ister istemez. Yani hani e, insan korona olsa bile bilmiyor korona olup olmadığını.
Artı emin olun ki şu anki bu durumda bile, bu bayramda bile millet eski bayramı çok arıyor.
Yani şahsen ben arıyorum.
Aramasından ziyade, aramasından ziyade e, muhabbeti özledi. Muhabbeti, muhabbet yapmayı özledi yani birbirleriyle.
Yani arkadaşlar gördüğünüz videonun başında da ben böyle tatlı falan yapmıştım. Yani baklava falan yaptım. Ondan sonra e, bayram kahvesi falan hazırladım. E, ondan sonra işte e, şeker, çikolata falan hazırladım ama maalesef ki gelen giden yok. Sadece biz yiyeceğiz. Sadece çekirdek ailemize yaptım.
O tepsinin bütün baklavası kaldı bana yani anlayacağınız.
Of!
<laughs> Onu hepimiz yiyeceğiz.
Yine başlat video, yine başlat.
Evet Lina'cığım.
Yapacak bir şey yok. Yine kaldı bana.
Yine başlat video, yine başlat.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şimdilik herkese hoşça kalın.
Bakalım ilerleyen e, saatlerde günümüz nasıl geçecek arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar.
Herkese <laughs> hayırlı bayramlar.
Herkese hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün de bayram bitti, birinci günü. Gerçi bir şey anlamadık ama iki çocuktan.
Kahveler de kilitlendi bana.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz günün ikinci kahvelerini içiyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, videoda gördünüz. Biz e, birer tane kahve içmiştik ama o kahve artık sıcak bir kahve olmaktan çıkmıştı. Soğuk bir kahveye dönüşmüştü. İçememiştik. Yani içtik ama anlamadık bir şey. O yüzden eşim bize günün ikinci kahvesini yaptı. Yorulduk, bayağı bir yorulduk.
Benzemişti, benzemişti soğuk çay niyetine soğuk kahve içtik.
<laughs> Valla bugün ben çok yoruldum. Yani karantina bayramıydı ama ben gerçekten çok yoruldum. Aşırı yoruldum.
Zaten Eslem Hanım bizi bugün bayağı bir yordu.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten e, hani eski bayram yok ama iki tane çocuk olunca eski bayramlar geri gelmiş oluyor. E, malum bir tanesi bebek beş aylık, biri e, dört yaşında arkadaşlar. Böyle o şekilde. Böylece birinci gün bitmiş oldu. Bakalım ikinci, üçüncü günde ne olacak. Zaten kimse kimseye gidip gelemiyor.
Yani
Biz de evdeydik. Yarın da e, evdeyiz. Bakalım yarın nasıl geçecek. Yine kesin koşturmalı bir gün geçecek. Vallahi yandık gene.
ben de öyle tahmin ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bakalım nasip kısmet.
Siz bu <clears throat> e, vlog, yani biz bu vlog daha doğrusu bayramın birinci günü çekiyoruz. E, ve cuma günü yayınlayacağım. Yani bugün perşembe, yarın yayınlayacağım arkadaşlar. Siz bayramın ikinci günü seyretmiş olacaksınız. Vallahi zaman da hızlı geçiyor arkadaşlar. Gerçekten.
Ben kahvemi içiyorum.
Vallahi ben içemiyorum <laughs> yorgunluktan. Ya vallahi bugün gez. Yani bugün dışarıda gezseydim valla bu kadar yorulmazdım. Gerçekten yorulmazdım yani. Bilmiyorum, sizler de öyle misiniz? Ne yapıyorsunuz? Bayramın birinci günü ne yaptınız? Ne, nasıl geçti? Gerçekten merak ediyorum. Ee, yorumlara ne yaptığınızı bizle paylaşsanız güzel olur, iyi olur. <laughs> En azından biz de yorumları okuruz, değişiklik olur. Evet arkadaşlar. Bugün de böyleydi. Ee, bizim bugünümüze eşlik ettiğiniz, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Herkese hayırlı akşamlar. Tekrardan hayırlı bayramlar.
Kanalımıza e, hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hayırlı bayramlar.
Güle güle.